Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir figür basmaya çalıştım. yedinci baskım başarısız. sekizinci bas-, baskım başarısız. dokuzuncu baskım başarısız. Şimdi arkadaşlar, eee, bu baskı yaparken yeşil filament kendi kendine böyle gerilme kalkmaya başladı. Onun için alt tabakasını değiştirmiştim. Yani, eee, altı beyaz, üstü yeşil yaptım. Şu parçaya geçtiğimizde her şey güzel gidiyordu. Fakat şurada bir sepet olması lazım. Bunun delikleri küçüktü. Ee, yazıcının ucu buna takıldı. Komple kaldırdı. Ben de kal-, koparmak zorunda kaldım. Sonra aynı şekilde arka taraftaki, e, şöyle ışık farı gibi bir şey var arkada. Aynı şekilde o da zarar gördü. Öyle onlar zarar görünce, e, şimdi katman katman gittiği için buralar yükseldi, orada alçakta kalıyor. Buraya filamente bastığında, e, yapışacak bir şey olmadığı için ağzını yuvarlanıyor, buralara değiyor. Ve bu şekilde burada böyle yumak yumak oluyor. Böyle odaklarsa böyle oluyor. Çıkartmak zorunda kaldım. Ee, en son şu baskıyı çıkarttım. Bunda her şey gayet güzeldi. Bununkunu altını beyaz, üstünü yeşil vermiştim. Bunda görüyorsunuz ki, e, sepet daha iyi diğerine göre. Arka far çok güzel. Fakat bunda da, e, koltuk ve, e, lambalar, e, problem yaşattığı için çıkartmak zorunda kaldım. Oysa ki bu gayet güzel gidiyordu basım. Gayet memnundum bundan. Dediğim gibi sadece koltuk ile lambalar biraz o ne oldu artık, güçsüz mü oldu, yamuk mu oldu? Bir şeyler bir şeyler olmuş ama bak burada bir toparlanma olmuş. Ondan dolayı baş etmiyoruz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Basmaya devam. Bıy.